Arkadaşlar, şurası one oh one Diner. Bura yerli birine sordum da <clears throat> burası nasıl diye. Bakın, buradaki menüsü varsa menüsüne bakayım. Evet, menüsünü istedim. Bakalım ne var. Aa, vegetarian alacağız da. Ne kadar dikkat ediyorlar bilmiyorum. Şurada bayağı karışık ya. Herhalde istesem de yiyemeyeceğim. Alright. Pancake var, crepes var, French toast var. Waffle var. Um, yani vegetarian alabilirsin ama ne kadar temiz tutarlar bilemiyorum. Şurada karışık yapıyorlar bak. Şurada etler de var. Sebzeler de var. Karışık yapıyorlar. Şurada grill var. Yumurtalı bir şey istesem karışık çıkar yani. Dolayısıyla bir şey yemeyeceğiz. Şu bacon mesela. Domuz. Fiyatlar normal. Yani yirmi doların altında kahvaltı yapabilirsiniz burada. Evet, maalesef geri gideceğiz. Bir şey yemeyeceğim. Evet, sadece vegetarian bir yer var mı? Yok galiba, bilmiyorum yani. Kahveci var, kahveci. Belki oradan bir şey yiyebiliriz. Yeah, I got some change for you. You're welcome. Burada kahveci var. Buraya bakalım. Aa, burası çok kalabalık ya. Sağ. Çok kalabalık. Girmek istemiyorum oraya. Biraz daha sakin bir yere gideyim. Ama güzel ya, iyi ki de durmuşuz burada. Burada dikkatimi çeken şey, ışıklarda insanlar çok bekliyor ya. Yani biraz daha seri bir şekilde karşıya geçebilirdik aslında. Bu bura, burada bayağı bekliyorsun yani ışıkta. Yaya olarak. Şöyle bir şey var burada. Bakalım, omletler var. Veggie omlet on dört dolar.
Yani tabii istemediğimiz etler var. Yani benim burada yeme ihtimalim azaldı galiba. En fazla kahve alırım. O şekilde. Şurada pizzalar var. <clears throat> Güzel görünüyor. Şimdi şu mesela etsiz ama etlinin yanında yani. Dokunmadığını kimse garanti edemez. Ne güzel. Evet, şu şehirdeyiz işte. Encinitas. Kaliforniya. Güzel tatlı bir şehir. High end şehrine benziyor. Burada ne var? Arkadaşlar şöyle bir yere geldim. Burası vegetarian ve vegan yemeği satıyorlar. Yani burada yiyebileceğim yerlerden bir tanesi oldu. Diğer yerlere gitmek istemedim açıkçası. Ne kadar e, etsiz de deseniz e, karışabiliyor yani. Burada e, biraz da Asya ile alakalı, Asya kültürüyle alakalı yiyecekler var. E, menüde bakacağız. Starterlar, başlangıçlar var, çorba var. Tofu ağırlıklı bir yer. Salatalar var. Daha sonra e, curry var. E, ara ana yemekler var. Noodle var. E, bunlardan deneyeceğiz inşallah. Yani fiyatlar mesela bu noodle'lar on yedi elliden başlıyor. Ve kahvaltı salatalar da bakalım fiyatlar nasıl. İşte küçüğü var, büyüğü var. Küçüğü sekiz dolar, büyüğü on altı dolar. Yani yirmi doların altında bence doyarsınız. İçecek bir şeyler de alsanız otuz doların altında doyarsınız diye düşünüyorum. Biz de bir şeyler yiyelim. Ondan sonra da e, şeye doğru gideriz. Um, Santa Barbara'ya doğru gideriz. Tayland restorantındayım. Tayland yemeği yiyeceğim. Vegetarian. Şöyle bir yer. Saat on ikide açıyorlar.
Evet, burada oturacağız. Arkadaşlar çorba aldım. Bu çorba coconut sütünden yapılmış. İçinde tofu var. İsmi de Tom Kha. Küçüğünden aldım. sekiz dolar elli sent. Şöyle. Tadına bakalım nasılmış. <clears throat> Hmm. Süper lezzetli ya. İçimizi temizleyecek inşallah bu seyahatte. Bir tane de bir de noodle aldım. Noodle birazdan gelecek. Spicy noodle aldım. Aa, bu bayağı popülermiş. <clears throat> Makarnası e, pirinçten yapılıyor. Ondan aldım. Evet, bunu yemeye başlayacağım birazdan. Burayı tavsiye ederim. Burası buranın en iyi Vietnamese, Vietnam restoranı seçilmiş. Aklınızda olsun, gelirseniz bakarsınız. Yiyeceklerin hepsi vegan, vegetarian. Arkadaşlar ikinci yemeğim de geldi. Spicy noodle almıştım. İçinde aa, ev yapımı pirinçten makarna var. Ve e, sebzeler var. E, orta acılı chopstick istedim. Yani çubuk istedim. Çubukla yiyeceğim. Ve oldukça güzel görünüyor. Evet. Çok güzel bir lezzet var arkadaşlar. Hmm. Hafif bir tatlılık da var. Nereden geliyorsa. Chili garlic sauce. Soslarında var herhalde. İyi ki de gelmişim ben. Hmm. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz dolar tuttu. E, tiple beraber otuz beş dolar verdim. Ve fazlalıkları da götürüyorum akşam yemeği için. Ee, oldukça güzel bir yer. Ee, bir dahaki macerada görüşürüz şimdilik. Kendinize iyi bakın.